Hepinize merhaba, ben Kerem. Bugün yepyeni bir futbola tepki videosu ile karşınızdayız. Arkadaşlar merhabalar. Bugün yanımda babamla birlikte Kasımpaşa Beşiktaş maçının tepkisi ve yorumlamasıyla karşınızdayız.
Sağ kanatta Adel Conay.
Baba hoş geldin.
Hoş gördük. İyi yayınlar.
N'Koudou'nun müdahalesi.
Baba, ee, maç e, skor tahmini alayım yani.
Serbest vuruş. Kasımpaşa'nın Hayretdinovic serbest vuruş yapmaya kullandı.
İnşallah Kasımpaşa yener.
Ama bir skor tahmini almanı, e, vermeni istiyorum.
üç bir.
Tosic.
Kim diyorsun?
Kasımpaşa.
Joseph döndü oyuna.
Ben de e, bir sıfır Beşiktaş diyorum ama gönlümden geçen Kasımpaşa'nın kazanması, çünkü Galatasaraylı olarak babam da Galatasaraylı. E, Kasımpaşa yenerse bizim de şampiyonluk iddiamız yine bir tık kalıyor. Normalde dün de video atacaktık ama dün e, kameralarda sorun olduğu için dünkü videoyu atamadık.
Mücadelede şu anda altıncı dakika.
E, bu videoda like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bir de yorumlarda güzel dileklerinizi belirtmeyi unutmayın.
Wellington. Vida.
Hadi o zaman videomuza geçelim.
Joseph de solda.
Baba, Aboubakar ve Raşit Ghezzal'ın yokluğu Beşiktaş için sence olumlu bir yön olmayacak ama olumsuz olarak sence etkileyecek mi?
Ljajic dokundu. Vida. Orta sahada kıran kırana mücadele. Aytaç. Haddadi.
Çok etkileyecek.
Tekrar Aytaç.
İnşallah.
Orta sahanın göbeğiyle forvetin
Tosic.
Forvetleri yok.
etkileyecek sana.
Larin geldi oyuna.
Ya Larin anlamadım nasıl on beş on altı tane gol attı. Aboubakar'ın yokluğunda Beşiktaş bence pek bir şey yapamayacak. Ghezzal da yok.
Savunmada Necip.
Ee, ama lider bir takım.
Wellington. Sağ kanada Rozier topla buluştu.
Şimdi yükleniyor Beşiktaş.
Rozier şimdi pasını verdi Ljajic'e.
Adem Ljajic. Abi kapatın önünü Allah aşkına bak.
Ljajic. Ljajic sağ kanada. N'Koudou.
N'Koudou vurdurma.
N'Koudou. Kaleyi düşündü N'Koudou.
Son anda savunma.
Savunmada Adel Conay.
Kasımpaşa şimdi ileri çıkmayı deniyor. Abi o nereye pas öyle ya?
Ayak koydu N'Sakala.
Ah be. Top Kasımpaşa'da kalmadı.
Necip. Tek top.
Hadi. Saldır lan.
Gol.
Hadi.
Ceza sahasına girerken yaptı Ersin.
Salak. Geri zekalı.
Ya harbi gerizekalı ilerlesene ya.
Novic. Savunmanın ardından gönderilen top topla buluştu.
Önü bomboş ha. Heyecan yaptı gerizekalı.
Wellington. İlk önemli atak Kasımpaşa'da.
Kaçacak bir pozisyon değildi. Birebir kaldı ya. Kaleciyle karşı karşıya. Ceza sahasının dışından yerden çok yavaş bir şekilde vuruyor.
Pres yaptı Aytaç.
Neyse neyse böyle devam Kasımpaşa. Hadi atarsınız siz ya. Bu maçı galibiyetle dönün.
Adel Conay. Çizgi üzerinde N'Koudou. N'Koudou hareketlendi.
Abi kapatsanız önünü.
Larin tekrar Ljajic kontrol etti.
Hayır Ljajic vuracak şimdi hayır.
Ljajic devamını getiremedi.
Of var ya son anda böyle dengesi bozuldu.
Aytaç.
Dengesi bozulmasaydı affetmezdi oradan Ljajic.
Gonzo.
Ya bu topu niye geri çeviriyorlar ben anlamıyorum ya.
Güzel bir çalım Lukasen.
Kasımpaşa değil mi?
Terin.
Yürü oğlum. Evet.
Hadi bak sağdan gidiyor, bak sağdan gidiyor.
Gonzo. İçeriye baktı Gonzo.
Orta saha boş, orta.
Adel Conay. Yapıyor ortayı.
Hadi.
Ceza sahasına doğru. Wellington.
Orta var ya çok güzel geldi de Wellington karşıladı.
Atiba. Tekrar Varga.
Hadi.
Varga hareketlendi.
Hadi.
Duvar pası sağ kanada.
Çok güzel. Hadi.
Haddadi koştu.
Hadi bak bak ceza sahası dışına bak.
Karşısında. Haddadi pasını gönderdi.
Abi nereye yolluyor ya?
Sen ceza sahası dışına dedin, sana baktı adam.
Ljajic kontrol etti şimdi. Adem Ljajic
Hayır tamam da baba.
Senin sözünü dinledi, dışarı atladı.
Ljajic şimdi yanına.
Adam gitti ceza sahasının içine girdi öyle pas yolladı.
Atiba. N'Koudou hareketlendi. N'Sakala.
Bu Atiba'ya da helal olsun. Yaşı otuz yedi hala çat çat top oynuyor.
Atiba kesti.
Bir anlaşmazlık oldu. Şimdi Kasımpaşa geriden top Ersin.
Hadi lan hadi. Ersin de hemen ileri çıkmış ya.
Çıktı.
Ersin de iyi bir kaleci değil mi?
Hajradinovic.
Daha yaşı on dokuz.
O kadar
Taç atışını kullanacaktı, bırakıyor.
Yaşı on dokuz.
o kadar güven veren kaleci değil.
Hadergjonaj geldi. Şenolcan futbolcuları da kenardan sesleniyor.
Eski Karagümrüklü Şenolcan. Karagümrük'ten niye ayrıldı bu?
Dördüncü hakem Yasin Kol yerine doğru gitmesini istedi Şenolcan'ın.
Şimdi Galatasaray'ımızın da haftaya Karagümrük'te maçı var. O maç. Bak Beşiktaş bu maçı kazanır. Biz haftaya Karagümrük'e yenilir veya beraberlik alırsak şampiyonluk kesin gitti.
Hadergjonaj. Burada bir problem var.
Ama çoğu futbol sever de diyor ki şampiyonluk Beşiktaş maçı, Beşiktaş Galatasaray maçında belli olacak.
Kaleyi Fener'e gönderdi. Değiştirilmesini istedi. Dördüncü hakem herhalde.
Bana da öyle geliyor ama işte Beşiktaş bu maçı kazanır.
Top değiştiriliyor.
Ee, haftaya Karagümrük maçını Galatasaray kaybeder veya berabere kalırsa biter iş.
Hadergjonaj.
Hadi, hadi, hadi.
Varga kurtarmaya çalıştı. Varga kaleye baktı.
Yeni bir Ozan Tufan yetişiyor. Tribüne vuruyor toplara.
Stat.
Bak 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 bak.
Hajradinovic'le buluştu.
Bak salak ya salak, diğer tarafa vursa bari ya.
Hayır git ya, önüm boş.
Diğer tarafa vursa zaten Ersin de topu oraya bekliyor. Diğer tarafa vurdu mu?
Adam arkamdan
Kudu.
Ersin kontra Pierre'de kalacak.
gelip pres yapacak, yap, sana vurup faul yapacak, kırmızı kart.
Aytaç. Saneko.
Salaklık yaptı orada ya.
Kutu.
Orada ya.
Vida suratını tutuyor.
Hiçbir şey yok ki. Ha ama belki bir de arkasında çat diye vurmuş olabilir.
Yine Umut Fener'de
Bir izliyoruz. E, ya pek bir şey yok.
oyunu durdurdu ve futbolcuların maçta dengesini almış olduğu
Ama e, dirseği geliyor baba, bak tekrar izle.
Gel.
verdiler.
Dirseği. Dirseği geliyor.
Sporcu sağlığı her şeyin üzerinde.
Yok yok faul faul. Ya faul olmasa bile şey.
Böyle.
Sarı kartlık bile hareket.
Yüzüne bile vurmuyor ya.
Halil Umut Meler.
Omzuna vuruyor. Faullük hiçbir şey yok yani.
Lucas'ın yanına çağırdı. Vida. Joseph. Ayak koydu Hajradinovic.
Hadi. Hadi.
Tek başına Terin. Şimdi sol kanada Varga geldi. Varga.
Hadi va ya.
Beşiktaş savunması almaya çalışıyor Necip.
Ay.
Lozin tekrar Necip.
Zemin ıslak mı da hep bu Varga kayıyor?
Varga. Aytaç.
Hadi bu atak son bulsun. Golle son bulsun.
Aytaç gol atar.
Ceza sahası dışında.
Gol!
Aytaç gol atar.
Muazzam bir gol! Babam yine biliyor ve muazzam bir gol.
Dakika. Aytaç.
Mükemmel bir gol.
Gol. Recep Tayyip Erdoğan stadında Kasımpaşa bir sıfır öne geçiyor.
Mükemmel bir gol. Alkışlanacak bir gol bu.
Nefis bir gol. Harika bir gol Aytaç.
Yok böyle bir gol ya. Dün bize atılan golden daha güzel bir gol.
on dokuz Kaleci Ersin karşısında Aytaç'ın golü.
Baba sen nereden biliyorsun Aytaç gol atar, Uğurcan penaltı kurtarır, o şunu yapar, artı üç verilir, artı sekiz verilir.
Nefis bir gol. on dokuzuncu dakika.
Ne bileyim. Baba sen vallahi biliyorsun, helal olsun.
Mükemmel bir gol Aytaç'tan. İki takım arasında Varga. Şimdi
Yürü baba,
Hadi,
Varga çalışıyor.
yürü, yürü.
hadi, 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 hadi.
Pasını verdi. Kasımpaşa'da. Şimdi sol kanada.
Hadi lan hadi.
Bir kez daha Varga hareketlendi. Yatarak müdahale geldi.
İşte bu, bu bir de olmasa var ya, bu çok iyi stoper ya.
Beşiktaş savunmasında Vida'dan.
Öbürü eşek, öbürü.
Necip.
Tosic. Ljajic gitti üzerine.
Aa Tosic. Eski Beşiktaş'ta Tosic eski takımına karşı oynuyor.
Paşa'nın yakaladığı pozisyonları Beşiktaş yakalasa gol atar.
Tabii canım.
Necip.
İşte Kasımpaşa'da doğru düzgün adam olmadığı için böyle.
Necip pasını verdi. Tosic. Necip karşısında Varga.
Geçersin onu.
Üzerine üzerine gitti. Varga.
Hadi.
Varga kurtardı.
Geliyor. Geliyor.
Varga.
Hadi.
Geldi geldi.
Hadi.
Salak Tosic.
İkinci gol dışarıya. Hadi hadi dışarı yaptı.
Haddadi'ymiş. Tosic değil ama o kadar da kö ayağın üstüne niye vurmuyor?
Geldi geldi.
Hayrettin
Kasımpaşa korner kullanacak.
İkinci gol geldi.
ortayı ceza sahasına doğru kafa vuruşu.
Geldi.
Out.
Ya ne şut çekebiliyorlar, ne kafa vurabiliyorlar.
Haddadi. Varga.
Si.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Atamaz ki. Atamaz.
Bravo Ertuğrul. Salak Larin ve bravo Ertuğrul.
Şansı.
Ben kaleciyi çalımlardım.
Larin karşı karşı.
N'Koudou.
N'Sakala. Şimdi N'Koudou.
Pardon, N'Sakala'dan N'Koudou'ya. N'Koudou çalım atarsa işte hiç sıkıntı. Ama N'Sakala'nın bindirmesi var.
N'Koudou.
Görmedi.
Pasını verdi.
Atağı bitirdi.
Sadiku.
Bak çok iyi kapanıyor Kasımpaşa ama.
Necip.
Bu maça iyi hazırlanmışlar.
Rozier.
Rozier'den orta.
Rozier. Ortası arka tarafa doğru.
Boşa attı. Iskaladılar.
Josef'te kaldı top.
Josef de Souza, N'Sakala, N'Koudou.
N'Sakala. N'Koudou.
N'Koudou hep aynı.
N'Koudou. N'Sakala.
N'Sakala ortalayacak mı? Ljajic. Kapatın önünü. Zaten kapattılar. Hata bitirecekler mi yoksa gol mü olacak? Beşiktaş hep böyle yaptıktan sonra bir gol buluyor yani.
Wellington. Tüm hatlarıyla rakip yer alanında Beşiktaş.
Abi kapatın önünü.
Wellington.
Beşiktaş yine yükleniyor. Josef de Souza'dan Ljajic'e. Ljajic'ten Rosier.
Sağ kanatta Rozier. Varga karşısında Rozier.
Abi dikkat edin de.
Tekrar Ljajic'e. Ljajic.
Ljajic hiç sol ayağıyla topa şut çekmiyor nedense.
Necip'in önüne doğru.
Acaba yok mu sol ayağı?
Necip yapıyor ortayı. N'Koudou yükseldi. N'Koudou vuramadı. Mücadele devam ediyor.
Abi yere yatmasana sen de. Bak yere yatıyor. N'Koudou o topu alacak sonra.
Yapacak kale vuruşunu.
Allah korusun gol atacak. Sonra bu salak yüzünden olacak.
N'Koudou mücadele.
Yine bir Beşiktaş maçı ve yine Mobel Tiner reklamı.
Az önce N'Koudou
Burada da hiçbir şey yok. Adamın karnına çarpıyor, el diyorlar.
el oynama itirazı yapmıştı. Bir daha.
Saçma değil mi baba o, o kural?
Joseph.
Atak bitmeden offside vermiyor.
Bas.
Atiba.
Hadi lan harbi bas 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 bas. Bas kaptıracak bas.
Atiba uzaklaştırıyor topu.
Bak böyle kaptıracak işte hadi.
Yerden indirdi. Sadiku.
Hadi şimdi bastır.
Aytaç.
Hadi bastır Kasımpaşa.
Aytaç.
Hiçbir Kasımpaşalı takım arkadaşın ayağına pas atmıyor.
Ensaka. Tekrar Ljajic. Vida.
Hadi.
Vida'nın pası isabetli değil.
Baskı işte böyle sonuç getirecek. Hadi.
Bir oğlum.
Oyna.
Terim indirdi. Terim Vida mücadelesi. Terim.
Bak çok ittiriyor bu vida ha.
Vida.
Vücudunu kullanıyor.
Top oyun alanında kaldı.
İttiriyor baba.
N'Koudou. Tunay karşısında. N'Koudou kontrol.
Etti. Enkudu. Şimdi pas Atiba'ya.
Abi önünü kapatın da açamaz gerçi ortayı da.
Atiba baktı içeri. Yaptı ortasını.
Bravo Ertuğrul.
Rozier koşmuştu. Larin orada.
Yok.
Hadergjonaj yapıyor ortayı. Ersin koştu. Yatarak müdahale etti.
Ay kamera açısında var ya kaleye gidiyor gördüm ha.
N'Sakala. Ljajic. Ljajic. Ljajic ceza sahasına Ljajic iki oyuncu
Bitirdi hata. İlkinde vuracaktı ama hala hayır hayır.
Arkaya bak, arkaya bak.
Ljajic ceza sahasında. Ljajic. Savunma dikkatli. Vida. Bir kafa.
Uf, az farkla kaçtı.
Sen dışarıya.
Baba bugün Malatyaspor memleketimiz yenildi.
dördüncü dakika.
Ne demek istiyorsun?
Ljajic iki oyuncudan kurtardı. Biraz bekledi.
Yürekten yaralıyım.
Pasını çıkardı.
Kalbim yaralı diyorsun ha.
Malatya beni çok üzüyor.
Şıktan gelen topa.
Son sekiz on maçtır.
Vida'nın kafa vuruşu.
Galibiyet yüzü göremiyoruz.
Sonuç alamıyor Beşiktaş.
Normalde onunla maçını çekerdim de maçlar çok peş peşe olduğu için hızlı yapıp e, YouTube'a yükleyene kadar çok yorulurdum. Onun için dedim ki gerek yok.
Hı.
Zaten.
Tabii.
Ne yani çekmeli miydim Malatyaspor maçını?
Atiba.
Bundan sonra çekelim mi baba Malatyaspor maçını?
Joseph. Joseph.
Tamam hadi çekeriz.
Rozier indirdi.
Hadi.
Aytaç. Hajradinovic. En az iki dakika gösterildi.
Hadi.
Kale sahasına sert bir orta.
Kimse dokunamıyor. Kimse dokunamıyor ya.
Kimse dokunamadı.
Baba ilk yarı bitti. İlk yarı hakkındaki düşüncelerin neler?
Sevgili futbol severler,
Kasımpaşa ilk yarıyı beş sıfır önde bitirmesi lazım.
Çok top kaçırdı. İnanılmaz top kaçırdı.
yüzde yüz üç tane yüzde yüz gol kaçırıyor. yüzde yüz.
dokuzuncu dakikada
Ee, ben de öyle düşünüyorum. Çok top kaçırdı. Kasımpaşa'nın en az bir tane daha gol bulması lazımdı. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. Dakika elli. Ee, ilk yarı yine bir o, bir o kalede bir kaledeydi ama ee, inşallah Kasımpaşa Beşiktaş'ı patates edecek.
Wellington. Hajradinovic'in presi.
Yoluna bakacak.
Dışarıya attı.
Galatasaray'da şampiyonluk umudu devam etmiş olacak. İnşallah yani temennim o yönde.
Çalışını.
Senin de temennin o yöndedir.
Oynayan kazansın. Hakikaten kazansın.
Yok. Hak eden kazanmasın.
Ama Beşiktaş'ın bu en şey kötü kadrosu. Yani yedeklerinde bile hani oyunu
Sen.
Adam yok.
değiştirecek adam yok.
Ama bak.
Yakup Öz şey neydi o?
Hajradinovic'e doğru Vida.
Kim?
Öz Yakup neydi o?
Oğuzhan Özyakup.
O Oğuzhan var.
Başka kimse yok zaten.
Rıdvan var bir de. Ha bir de şey var.
Rıdvan Yılmaz oynatabilirdi.
Montera.
Ya o hiçbir şey ya. Francis Montero. O hiçbir şey.
Baş, başka hiç kimse yok.
Larin. Kostic karşısında. Enkudu.
Enkudu. Adem Ljajic. Kasımpaşa savunmada kapanmış Adem Ljajic çalım denemesi. Sağına sol. Adem Ljajic. Enkudu çok güzel pas. Abi kapatın önünü desin ne olur ne olmaz.
Yapıyor ortayı. Ceza sahası.
Ertuğrul. Bravo. Yavaş lan yavaş.
Hadi be hiçbir şey yok.
Elinde Ile geldi maçın ilk sarı kartı.
Taban kaldırıyor. Taban kaldırıyor.
Hiçbir şey yok orada.
Beşiktaş'ta
Var baba, adamın burnunda dip dibe kalıyor. Bak bak bak.
Hayır, hayır. Taban kaldırmıyor oğlum. Burnun ucuyla vuruyor.
Gökhan değişikliği.
Gökhan Töre Malatya'yı düşüren adam. Sen Gökhan'ı sevmiyorsun. Gökhan hiçbir şey yapamaz. Dedim ben zaten öncesinden dedim. Gökhan vuracak, tribüne gidecek.
Gökhan Töre.
İşaret verildi.
Gökhan vuruyor direğin üzerinden dışarıya, son bir müdahale var.
Korner. Baraj zıpladı, korner.
Köşe vuruşu.
Güzel güzel.
Gökhan Töre. Gökhan böyle geldi. Son anda bir müdahale.
Ama sana bir şey diyeyim mi baba?
Beşiktaş kullanacak köşe vuruşunu.
Çarpmasaymış gol oluyormuş. Bak gerçek.
Hiçbir şey olmaz oğlum. Ne var?
Gol oluyormuş.
altmış ikinci dakika.
Çarpmasında bile çok şey olmuş.
Kaleci kur. Offside.
Köşe vuruşu tekrar edilecek. Hajradinovic. Vida karşısında. Hajradinovic. Terin.
Göz kontrol etse var ya daha iyi, yemin ediyorum geri zekalı ya.
Chelsea.
Pas veriyor ya. Adam orada bile değil. Geri zekalı.
Atiba'ya doğru.
Kim arıyor lan?
Gökhan. Rosier sağ kanatta.
Sergen.
Gökhan. Gökhan Töre.
Sergen'in kupon tutmayacak herhalde.
Gökhan'dan Josef'e. Tekrar Gökhan.
Gökhan.
Gökhan hareketli.
Kapatın önünü.
Josef de Souza'ya.
Kapatın önünü.
Josef sol kanada. N'Koudou kontrol etti. Ceza sahasında.
Abi hadi. Hayır yeme onu.
Savunmaya çarptı.
Ertuğrul.
İçeriye doğru yaptı ortayı. Kafa vuruşu.
Bravo Larin.
Da
Böyle devam. N'Koudou var ya, heyecandan topu eline ayağına dolaştırıyor. El var. El var.
Mistrovic.
Ya bence de yani vermelisin eli.
Elle oynama belirliyor.
Sanki Kasımpaşa çok mu yetişiyor? Onlar da eller ayaklar birbirine dolanıyor.
Önü kapandı Gökhan.
Gökhan ortası, kapat kapat kapat.
N'Koudou. Topla buluştu N'Koudou. Pas verecek arkadaş arıyor N'Koudou. Şimdi ortasını yaptı. Savunma uzaklaştırdı.
Savunma, uzaklaştır.
Atiba vuruyor. Savunmadan dönüyor.
Uzaklaştır.
Oğuzhan topu aldı. Gökhan Töre bir ortada. Yine içeriye. Yine bir kritik dokunuş geldi.
Korner.
Şimdi Rozier sağ kanada. Gökhan ceza sahasında.
Abi hayır, kapat kapat kapat.
Bir ortada. Gökhan.
Bravo, dışarıya vur böyle bir daha.
Mustafa Emre İzmir.
Son atak atarlarsa şurada var ya ağlarım.
üçüncü dakika. Gökhan.
Hadi inşallah atamazlar. İnşallah atamazlar.
Ortası. Kafa yandan dışarıya.
Korktum.
doksan artı beşinci dakika. Beşiktaş gole yaklaşıyor. Josef de Souza.
İşte bu.
Turgut Meler maçı bitirdi.
Kasımpaşa kazandı. İşte bu.
Recep Tayyip Erdoğan stadında Beşiktaş'ı bir sıfır mağlup ediyor ve üç puanın sahibi oluyor.
Baba, maçtaki maç hakkında görüşlerini alalım ve videomuzun sonuna gelelim.
Beşiktaş yani en şey kadrosuyla çıktı yani.
Maç
En kötü kadrosuyla çıktı.
E, mecburiyetten dolayı ama Kasımpaşa bunları beş tane atması lazım.
Kasımpaşalı futbolcuların büyük sevinci var.
Yani maç sonucu beş sıfır olması lazım. Bir de hak, şey Şenol Can niye korkarak oyuncu değiştirmedi ben anlamadım.
Lucas'tan ve arkadaşları tek gol Aytaç'tan geldi.
Demek ki oyuncuları yok. Belki Yusuf Erdoğan ceza aldır.
on dokuzuncu dakikada atmış olduğu golle
Neyse arkadaşlar, umarım, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki butonlardan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Kasımpaşa Beşiktaş'ı bir sıfır mağlup ediyor.
Ee, babamla daha çok video istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Güle güle Beşiktaş.
Şenol Can adına.
Bay bay.